Türk Eğitim Sen Elazığ Şubesi tarafından emekli olan öğretmenlere vefa gecesi düzenlendi. Programa kurum müdürleri, siyasi parti temsilcileri, emekli öğretmenler ve sendika üyeleri katıldı. Türk Eğitim Sen Şube Başkanı Fatih Murat Taşkın, emekli olan öğretmenlere otuz beş kırk yıl içinde vermiş oldukları emekler için teşekkür etti.
Türk milli eğitimini, Türk devletinin milli eğitim sistemini daha ileriye taşıma adına hayatınızı vakfettiğiniz için, kandil gibi yanarak, kendini tüketerek Türk milletinin geleceğini aydınlattığınız için, yine anne ve babaların ilk göz ağrılarını vatanına, milletine faydalı bireyler haline getirme adına göstermiş olduğunuz çabalardan dolayı, haseten çalışma hayatınız boyunca sendikamıza üye olduğunuz için hepinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum.
Emekli öğretmen Saliha Kırmızıgül, öğrencilerini yetiştirirken kendine güvenen ve sorumluluk sahibi bireyler yetiştirmeyi amaçladığını dile getirdi.
Bu mesleği yaparken, öğrencilerimi yetiştirirken, onları sarıp sarmalayan, kendilerine güvenen, sorumluluk alıp yerine getiren, haklarını savunmasını bilen, özgüveni çok yüksek bireyler yetiştirmek her zaman amacım olmuştur. Öğretmenin en büyük mutluluğu öğrencilerinin hayata atılmış, ülkesine yararlı bir insan olarak görmektir. Ne mutlu bana ki böyle kutsal bir mesleğe yıllarımı verdim.
Program emekli olan öğretmenlere plaket takdimiyle sona erdi.